Sene yağı var. Bir sene yağı on beş milyon.
Fabrikamız yok, Bir,
Bir tane yağ on beş milyar. on beş milyar.
Kilo yağ.
beş yüz. Bak dört tane ekmek aldın on milyon para.
Kaç çocuk?
Kaç çocuk var?
Çocuk sekiz tane var.
Yetecek mi?
Bak yetmiyor bak.
Az az yerler. Ne iş yapıyorsun?
Ya ne iş var? Ben tablacılık yapıyorum.
Sen satıcı.
Ya millet idare etmiyor. Bir tane altın var ya, altın beş milyar, beş milyar.
Hiç olmasa adam gidiyor gümrüğe otuz kırk lira kazanıyor. Onu da çoluk çocuğuna yediriyor.
Yediren yeterse.
Kaç var? yirmi beş milyon.
Ya geçiciler zaten bu.
yirmi beş milyon bir paket çay, yarım çayı.
Ne, ne, ısınabiliyor musun peki?
Ya geçim yoktur abi. Millet daha millet ne nereye gidiyor? Millet ço çobana gidiyor. Çoban diyor.
Kömür mü yakıyorsun, odun mu yakıyorsun?
Kömür yoktur. Kömür. Bir ton kömür üç milyon.
dört, dört.
dört milyon, dört, dört.
dört Vallahi yemin ederim ben almadım.
dört milyon, valla dört milyon. dört milyon.
Nasıl ısınıyorsun?
Ya nasıl ya? Battaniye sar. Battaniye böyle yapıyorum. Çalışıyorsun diye baba soğuktur. Para yok, bir şey yok. Çalışmak yok, bir şey yoktur.
Çocuklar ne yapıyor peki?
Çocuklar ne yapıyor? Çocuklar Şimdi okula gidiyoruz, sabah kalkıyor diyor ki baba hazırlık ver, ben de hazırlık yok.
Üşüyor mu onlar?
Ama benim hazırlık budur ha.
Kime pay eder?
Ha.
Bu kadar param var.
Ekmek aldım ve yemeği ederim.
Bu kadar param var.
He vallahi.
Valla dün gitmişim Migros'a yağa.
Veli Ağbaba Malatya Milletvekilimiz ve Genel Başkan Yardımcımız.
Arkadaşlar hayırlı işler olsun. Allah emeklerinizi boşa vermesin. Çok teşekkür ederiz. Bir tur yapıyoruz.
Memleketin tıraşını bey.
Var. Ağrı'da, Ağrı Havalimanı'nda ben dört tane arkadaşım şu anda Kanada'ya gitti.
Kanada'ya Ha, kaçak olarak.
kaçak olarak. Ha.
Çok, memleketten umudu kestiler gidiyorlar.
Kestiler. Bana da teklif ettiler ama çocuklar vardı diye ben
Ne kadar para veriyorlar? yüz elli bin lira çok ya. Ne kadar?
Biraz para veriyorlar, kaçak olarak gidiyorlar ama ne kadar verdiğini bilmiyorum yani. Sayın Giden var.
Buradan da giden çok mu?
Burada da giden çoktu. Burada mesela Fransa'ya giden var, Irak'a giden var. Mesela var ya, adam diyor nereden ekmek gelirse ben oraya gidiyorum. Adam mesela benim e, eşimin e, kardeşi şeye gitmiş, Fransa'ya gitmiş.
Kaçak mı diyorlar?
Kaçak gitmiş beş yıldır mesela var ya, yeni vatandaşlık vardı orada.
on bir farklı ilden on bir milletvekili bugün buradayız. Derdimiz ne? Derdimiz sizin derdinizi, sorunuzu dinlemeye geldik. Dün Ağrı'dan girdik. Bugün Doğubeyazıt, akşam öğleden sonra Iğdır, yarın Kars, Ardahan geziyoruz. Şimdi memleketin derdi işsizlik, memleketin derdi daha önce olmayan bir, yeni bir derdimiz oldu. Açlık, yoksulluk. Eve ekmek götüreme tabiri bugün maalesef gerçek olmuş durumda. Esnafı da perişan, ne bileyim kuyumcusu da perişan. Türkiye'de kendi halinden memnun olan çok az bir zümre var. Küçük bir zümre var. Dün Cumhurbaşkanı diyor ki ekonomik kurtuluş savaşını vereceğiz. Ekonomik kurtuluş savaşını vereceksen bu savaşın ön saflarında bu fakir fukaranın işi yok. Ön safta kimin işi var? Ön safta devletten zengin olan, rüşvet olanların ön safa geçmesi lazım. Sarayda oturanların ön safa geçmesi lazım. Lüks makam araçlarının ön safa geçmesi lazım. Yap işlet devret modeliyle bu memleketin dolar bazında kan emen çetelerin, beşli çetenin, müteahhitlerin bu Kurtuluş Savaşı'nın önüne geçmesi lazım. beş liraya.
He.
Kaç büfelere dağıtıyor. Bütün büfelere dağıta dağıta beş lira mı alıyorsun?
beş lira alıyor. O da beş tane ekmek yapıyor. iki lira olmuş bir ekmek. Nasıl geçim yapacağız?
Kaç sefer yapıyorsun günlük?
Vallahi bazı hiç sefer etmiyoruz. İş yok ki versin ki.
Kaç çocuk var?
Dört tane.
E nasıl yapıyorsun peki?
E vallahi ne yapayım? Ne yapacağız ki?
Odun kömür aldın mı?
Kömür de yok, odun da yok. Bir torba kömür olmuş ya elli milyon. Nasıl alacağız? Ha. Ne yapacağız?
Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun. Abone, abone Tayyip Erdoğan'a gönderin başkanımıza, de ki böyle böyle durum var. Bize bir yardımcı olsunlar. Aynen gönder ona. Ha, yardımcı olmasa önce Allah yapsın. Başka da çare yok.
Herhangi de çıkıyor televizyona da dün akşam da diyor ki memleketin hali çok iyidir. Bu memleket böyle mi gidecek yani? Evet. Bu millet aç mı kaldı? Aç mı kalmadı? Kimse gelip bu millete hali hatırını hiçbir gün sormadı. Yani bu millete zulüm yapıldı. Kimse bu zulmü de bilmiyor yani. Demiyor ki yapıldı yani. Dün evet. Saman olmuş üç lira, bir de diyor hayvancılık yapın. Bu millet nasıl hayvancılık yapsın? Bu millete anasını ağlattı Erdoğan yani. Hiçbir şey de anasını ağlattı bu millet. Hep kandırdı, namaz kıla kıla bu milleti. O namazla kandırdı bu milleti.
elli sekiz.
Bak, yetmiş sekiz girişliyim. elli dokuz yaşındayım. İş yoktur diye emekli olamıyoruz. Bizi işe almıyorlar. iki bin günüm var. üç bin altı yüz günden emekli olmak olacağım. Ama iş bulamıyoruz. elli beş yaşına geldim, bir şirket seni alamaz, giriş yapamaz. O yüzden gün almadığımız için emekli olamıyoruz.
Evet.
Biz bekliyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah çözülür.
Ee, eskiden ben mesela bir AK Partiliydim. Yani işin gerçeği.
Olsun, olsun, olsun.
Benim ailem zaten sorarsanız Taşçay'da bugün Taşçay'ın yüzde doksanı AK Partili olarak görünüyor. Her ne kadar şeyse. Yalnız bu pahalılıkta, bu şeyde millet artık bıkmış yani. Adam cebinde parayı bulamazken, evine çoluk çocuğuna götüremezken emin olun yani. E, insanlar artık yani benim oğlum benden bir şey istediği zaman, kızım benden bir şey istediği zaman, mesela ben onlara götüremediğim zaman, ben eve gittiğim zaman huzursuz oluyorum mesela. Bir insan, ben tek bir cümleyle özetleyeceğim. Bir insan her şeye dayanır fakat açlığa dayanmaz. Şu anki durumu ne kadar siz vekil olarak da siz ve sizin e, şeyinizdeki bütün vekillerimizi diyelim, meclisteki bütün bulunan vekillerimiz ne kadar dile getirmeseler de büyük bir kriz var. Bu bir gerçektir. Ama muhalif, muhalefetin de görevini yapması yani herkesin de demesinler Taşçay mesela yedi bin nüfuslu bir ilçedir. Biz hani oraya ulaşamıyoruz veyahut da gidemiyoruz. Kardeşim gel, ben dün AK Partiliydim, belki bugün C H P'li olurum ya.
Tabii, tabii.
Belki be, başka bir partili olurum. Ama ben vatandaşınsam beni de dinlemek zorundasın vekilim olarak.
Tabii.
Sizleri de biz tebrik ediyoruz. Konuşkansınız. Bayağı bir mecliste de görüyoruz Veli Bey yani. Bunları siz Özgür Özel, ben AK Partiliyim ha.
Yani Yani ben işin gerçeğini söyleyeyim.
Olsun canım, bir şey olmaz.
Yani şimdi insanlar öyle bir duruma gel, hele bir gidin esnaflara bir dolaşın. Adam mesela eskiden bir torba unu bugün üç yüz bin liraya çıkartıyor. üç yüz lira, üç yüz lira bir torba unu üç yüz liraya. Fakirin ekmeği undur, tuzdur, sudur. Temel ihtiyacı şeker, çay yani. Temel ihtiyacı. Bugün bir torba un eğer üç yüz lira olduysa insanlar artık bir düşünmeleri gerekiyor. Hani e, biz nereye gidiyoruz? Bu kadar, ben sizlere teşekkür ediyorum. Bundan sonra da bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Gençler arasında.
Her konuda sıkıntımız var. Benim bir arabam var. Çalıştıramıyorum. Mazot pahalanmış, lastik pahalanmış. Onun vergisini nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. Şimdi ben arabayı evin önüne koymuş kalmışım. üç dört beş hayvanım vardı. Onu da bakamıyorum. Yem iki yüz lira olmuş. E, saman bir iki yüz elli falan olmuş. Yani bilmiyorum. Ha, şekerden mi bahsedeceğiz, yağdan mı bahsedeceğiz, işsizlikten mi bahsedeceğiz? Bilmiyoruz. Neden bahsedeceğimizi bilmiyoruz. Hani her bir sıkıntımız var. İş yok. E, bilmiyorum. Herkes aynı durumdadır. Kahvede oturuyoruz. A- akşam eve gireceğim. Sabah kalkıp buraya geleceğim. Ne yapacağımızı bilmiyoruz ki. Her bir, her konuda sıkıntımız var. Yani her, her, her şeyde var. Herkes de öyle. Esnaflar da öyle. Hiç kimse de rahat bir uyuyamıyor. Hiç kimse rahat uyuyamıyor. Akşam kalkıyoruz. Şey sabah kalkıyoruz bir zam. Akşam yatıyoruz bir zam. Biz de artık bilmiyoruz. Herkes şaşırmış bir durumda kalmış. Vallahi bilmiyoruz. Biz de nereye başvuracağımızı bir elimizde bir şey gelmiyor. Vatandaşı elinde şu an bir şey gelmiyor. Kimse korkuyor, kimse konuşamıyor. Ama elimizden gelen bir şey var. Bir seçim olursa elimizden o geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
En mühim olay Taşlıçay'da şimdi dört yüz kişi Tarım Kredi Kooperatifinde icralıktır.
Kaç kişi?
dört yüz kişi. Sadece bu ilçede bir köy gibi değil. Diyadin hariç, diğeri hariç yüzde kırk sekiz şey faiz kullanılıyor. Yalnız ben kendi şahsımda ben on altı yıl Anavatan İlçe Parti Başkanlığı da yapmışım. Ben orada altı milyar almışım. Şimdi ben gidiyorum borcuma bakıyorum yüz milyar. Diyorum bu nereden almışım?
Ne kadar almışsın, ne kadar borcun?
altı milyar almışım, şimdi yüz iki milyar olmuş. Yalnız vatandaş şimdi ay, ayın otuz birinde hepsi icraya gidiyor. Hiç olmazsa bunu bir mecliste dile getirin. Hani millet mağdur, perişandır yani.
Tarım Kredi Kooperatifi.
Tarım Kredi Kooperatifi milleti yok etmiş.
Arkadaşlar bir ses.
Yani bitirmiş, yani yok. Şimdi en az Taşlıçay'da dört yüz elli kişiye yakın icralık var. Abi de borç ben soruyorum, diyorum acaba bu borç nerede? Adam bana diyor bir sekiz ton gübre bir almışsın. Bilmem on ton bir gübre sana şerefimle temiz ben bir torba almış, almamışım. Yok.
Burada her şey torpil üzerinde dönüyor zaten. İktidar yandaşıysan durumun iyi, yoksa bitmişsin demektir. Hiçbir şeyde yararlanamıyoruz.
Yani hükümetin adı. Yani şu belediye başkanı mesela aday olduğunda çıkıyor kürsüye diyor herkese eşit olacak. Ama mesela şu an benim evimin yolu bile yapılmamış. Hep çamur, çamur içinde gidip geliyoruz. Niye? Adam kendi yandaşını bırakıp gelip benim yolumu yapar mı?
Akşama kadar kahvelerde başka iş yok ki.
İş varsa hamallık yapıyorsun.
Başkanım ben bugün e, söze gidiyorum, gitmişim elli milyon almışım. Hamallık yaparak geçinemiyoruz. Daha
elli lira, elli lira.
elli lira almışım, üç gün boş gelirse yük. Yani kısacası geçinemiyoruz başkanım. Hepiniz hoş geldiniz. Bütün milletvekillerimiz.
Geç, geç yani siz, sen arada mı çalışıyorsun? Ara işlerinde.
Ara işlerinde çalışıyorum. Başkanım bir iş yok yani burada çalışacağımız herhangi bir şey yok.
Günlük iş bulursan çalışıyorsun.
Günlük, günübirlik işte.
Sigorta falan var mı?
Sigorta yok başkanım. Yani geçinemiyoruz. Kısacası millet çok zor durumda.
Başkanım hani
Senin kaç çocuk var?
Başkanım benim dört çocuğum var.
Kaç?
Dört çocuğum var.
Dört, dört çocuk, dört, çocuk, dört çocuğu elli liraya mı geçindiriyorsun?
evet. elli lira. O da dört gündür mesela dört gün iş yok. Olmadığı zaman zaten yok yani. Önce öyle değildi başkanım, bir elli lira alıyorduk, gidiyorduk, meyvemizi alıyorduk, bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyorduk. Şimdi alamıyoruz yani, karşılayamıyoruz yani.
Çoluk çocuk ne yapıyor peki? Isıtmayı ne yapıyorsun?
Başkanım okula gidiyorlar. Odur yani, geçinemiyoruz yani.
Akşamlar nasıl ısınıyorsun?
Akşamları teze kalmışım, o da bir ton kömür vermişler, o da yanmıyor. İdare ediyoruz başkanım. Seçim olsun, bir önce seçim olsun da kurtulalım yani.
Bir şey diyor musun? Çay şimdi bir şey, bir esnaf gezisi yapalım gidelim diyoruz. Hoş bulduk. Bugün on bir. Yeme sen mi zam yapıyorsun? Yeme kim zam yapıyor?
Ben keşke zam yapsam.
Kim yapıyor bu yemin zamını?
Bu zamı bir bulabilsek, yapabileni.
bulabilsek Bu, bu, bunlar yem mi? Geçen sene, geçen sene kaça satıyor, şimdi kaça satıyor?
Geçen sene doksan liraydı. Şu anda yüz seksen beş yüz doksan lira satıyoruz.
Geçen sene kaça satıyordun?
doksan lira.
doksan lira, şimdi?
Evet, şimdi yüz seksen beş yüz doksan.
yüz seksen beş yüz seksen lira satıyorsun.
Evet.
Enflasyon var mı Türkiye'de?
Enflasyonun kralı var.
yüzde yüz,
Evet tabii ki. Buyurun oturun bir çayımı için Sayın Vekilim.
Çok teşekkür. Bu
on üç yüz lira.
Geçen sene kaç liraydı?
Geçen sene yüz yirmi yüz otuz liraydı.
Sayın Vekilim yüz yirmi liraydı geçen sene.
Şimdi?
Şimdi üç yüz lira. Ee, sattığımızı bir daha alamıyoruz. Geçen mesela on gün önce iki yüz elliye veriyorduk. Şu anda üç yüz lira.
Sattığın yerini alamıyorsun.
E şimdi iki yüz seksene kendim alacağım. Yani böyle olmuş. Satıyorsun da pişman, satmıyorsun da pişman.
Pişman.
Baba, C H P milletvekili.
İşler Biliyorum, tanıyorum, çok iyi de tanıyorum. Ben de zaten C H P üyesiyim. Bu şekillidir Sayın Vekilim. Son iki buçuk yıldır herhangi bir müşteriden para talep ediyoruz. Malum zor durumda. İki yıl önce yağı vermişim beş kilosu otuz dört lira. Şu an beş kilo yağ yüz on beş lira.
Geri kalanı siz hesaplayın.
Bu veresiye defteri mi?
Burası hepsi, bu hepsi veresiye defteri. Yaklaşık üç yüz milyara yakın var. Hepsi akrabadır. Zaten Sayın Başkanım da biliyor. Vermezsen olur mu?
Olmaz.
Senin karnın tokken ben açken olur mu?
Olmaz. Ve otuz beşe ver bize, şimdi yüz on beş lira.
yüz on beş ama otuz beşten geri alacağım. O adamdan nasıl yüz on beş alırım?
otuz beş lira.
Hiçbir şey alınmıyor. Son yirmi günde bütün ürünlere bu bir hafta önce yirmi yedi lirayken bugün kırk lira. Yani bunu artık siz hesaplayın. Yani bu sefer de olmayacaksa artık olduğu yerde hepimiz susalım kalalım.
İnşallah. Hadi mi?
Hani isim alamıyoruz.
Akşama kadar bunlar altı tane çocuğum var.
Bunu satıyorsun.
Çalı süpürgesi başkanım.
Ben sana ben idare etmiyorum. Yağ kilosu biliyor musunuz kaç?
Sekiz nüfusu var, bununla geçiniyor vallahi vekilim.
Bu biliyor. Başkanımız biliyor.
Sekiz nüfusu var.
Altı çocuk var, iki de sen hanım sen.
Evet, sekiz.
Evet.
Sen bununla mı geçiniyorsun?
Bununla geçiyor, başka bir şey yok.
Bunlar bu biliyor.
Bir, bir at arabası vardı, atı da öldü, temeli de bitti gitti.
Nasıl geçiniyorsun peki?
Milletvekilimiz.
İşim yok. İşim bitti.
Peki evde ne yakıyorsun?
Tezek yok.
Bulursan.
Bulurum. Çok da getiriyorum.
Allah yardımcınız olsun.
İyi günler.
Şimdi kaç ekmek?
Bir buçuk.
Bir buçuk lira.
Evet.
Nasıl kurtarıyorsun peki?
Vallahi ne yapayım?
Un pahalı.
Evet, un pahalı, çok pahalı.
Biraz da millet faydalansın çaresizlikten.
Hmm.
Millet aç, susuz.
Kimse alamıyor. Ekmeğimiz hep bayat kalmış, görüyorsunuz.
E yani.
Ekmek niye satamıyorsun?
Tabii satamıyoruz. Kimse herkes tandıra döndü. Tandırda un pahalı.
Tandır evde yapıyorlar.
Tandırdan yapıyorlar. Tandır da başa çıkamıyor.
Sen bir buçuk olmasına rağmen satamıyor musun ekmeği?
Satamıyorum. Benim ekmeğim hep bayat. Bu gördüğünüz ekmek hep bayat.
Komple bayat kalmış.
Bir sürü arabanın içine aldık. Bak poşetler hep bayat.
Bunlar bayat değil mi?
Bunlar hep bayat. Yavaş yavaş.
Yarısından fazla da arabanın içerisinde.
dört beş poşet aldık arabanın içine. E, bugünkü ekmek bayat değil artık, bayat olarak satacağız mecburen.
Bunlar bayat ekmek. Bayatı kaç satıyorsun?
Satamıyoruz. yedi yüz elli.
Bu bir buçuk. Pek bayat satılıyor mu?
Bayat mesela garibanlar gelip alıyor.
Alıyor. Çok alan var mı?
Evet.
Hem de çok çok.
Valla alan var.
Haddinden fazla.
Millet açtır. Herkes açtır başkanım.
Bayatı.
Adam tabii yetmiş beş kuruşa gelip mecburdur alıyor. Millet aç. Bir şey yok.
Sabah almıyor ekmeği, akşam bayattan yine alıyor.
Aynı ki.
Aynen bayatı bekliyor sabaha.
E, bayat bana telefon bekliyorlar.
Evet.
Abi ne olur bayat var mı? Bayat alalım. Bazen kalıyor, bazen de kalmıyor. Mecbur artık. E, bir teneke yağ dört yüz milyon.
Çaresizlikten adam çaresizlikten gece almıyor bir buçuğa. Sabaha kalayım daha ucuz alırım diyor. Belki o gece adam aç kalıyor sabaha kadar. Yok yani bir şey kalmamış. Bitmiş resmen bitmiş.
Bir teneke yağ dört yüz milyon.
Aynen.
Biliyorsun, herkes biliyor. Hanifi abigil biliyorlar, herkes biliyor.
Doğrudur.
Millet çaresizdir yani.
Ama sizin iletmeniz daha güzel olur.
Millet çaresiz yani.
Baya, bayat ekmeği millet alıyor. Bayat ekmeği bekliyor, aç kalıyor.
Aynı, aynı.
Aynen.
Aç kalıyor akşam.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sabah bayat ekmek için.
Sabah mecbur.
Allah'a emanet olun.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Allah
Amin.
Taşa küçük bir yerdir.
Borcun var mı senin?
He, a, kooperatife borcum var.
Ne aldın?
Bu bir, ufak bir biçer aldım, ot biçmek için.
Evet.
Ha şimdi yirmi sekiz milyara biçer aldım, şimdi elli milyara yakın olmuş. Biz hepimiz geçenlerde bir ay önce biz başına açıklaması yaptık. Ee, kooperatif orada kimse ödüyor. Şimdi en az yüz kişi e, icralıktır.
Tarlalara ekip biçebiliyor musun?
Hayır hayır hayır.
Niye?
Mazot pahalı, her şey pahalı. Allah benim arazim çok da belki.
Boş mu yatıyor tarlalar?
He he, şimdi bu arkadaşlar çoğu da beni tanıyor. Ben Güney Sırt'ta oturuyorum. Bizim köyümüz e, on on iki kilometre şehirden uzaktır. A, tarlalarım kalmış.
Kaç dönüm arazin var?
Valla bir dönüme yakın arazim.
Kaç?
Bir dönüme yakın.
Bin.
Evet.
Ekemiyor musun?
Hayır, ben köyde arazi aldım. Kardeşlerim hepsi şehre geldim, ben toprak aldım dedim, toprak kutsaldır, alacağım. Geçim üzerine geçim yapacağım. Vallahi biz geçinemiyoruz.
Şimdi yirmi sekiz bin lira borcunu ödemiyor, ödeyemiyor musun?
elli milyara yakın olmuş.
Ödeyemiyorsun.
Hayır hayır, icralık olmuş.
Bin, bir dakika.
Bir biçer almışım.
Bin dönüm arazin var, yirmi sekiz bin lira ödeyemiyorsun.
Ödeyemiyorum, gelir yok. Tarlalar orada duruyor, durdur kaldıramıyoruz. Ha şu bu, burada kahvede insanlar çoku beni tanıyor. Yani bu herhangi bir siyasi şey değil yani. Gerçeği konuşuyorum.